Herkese merhaba arkadaşlar. Enfes ve çıtır çıtır, içi bol patatesle dolu sigara böreği tarifiyle geldim. Hazırsanız tarife geçelim. Öncelikle soyulmuş 12 adet patatesimizi yıkayalım. Ardından küp küp doğradığımız patateslerimizi bir kenara alalım. Tenceremize yaklaşık 1,5 litre kaynar suyumuzu ilave ettikten sonra 3 tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Bu şekilde patatesinizin lezzetini arttırıp dağılmadan pişmesini sağlayabilirsiniz. Tenceremizin kapağını kapatıp suyumuzun en yüksek ateşte kaynamasını bekleyelim. Kaynayan suyumuzun içerisine patateslerimizi ekledikten sonra tenceremizin kapağını kapatalım ve patatesleri yaklaşık 10-15 dakikaya kadar pişirmeye bırakalım. Patateslerin haşlanıp haşlanmadığını bıçak yardımıyla kontrol edelim. Eğer rahatça kesiliyorsa patateslerimiz hazır demektir. Tenceremizi ocaktan alalım ve patateslerimizin suyunu süzelim. İç harcımız için yaklaşık 5-6 yemek kaşığı sıvı yağımızı tencereye alalım. 2 adet doğranmış soğanımızı ekleyip karıştırdıktan sonra 1 adet doğranmış yeşil biberimizi de ekleyelim, karıştıralım. İçerisine 1,5 tatlı kaşığı karabiber ile 1 tatlı kaşığı pul biber ekleyip karıştıralım. Baharatların miktarlarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. 1 yemek kaşığı tatlı biber salçasını da ekledikten sonra kavurmaya devam edelim. Kavurup patateslerimizi ekledikten sonra 1 çay kaşığı tuz ile 2 çay kaşığı baharat karışımını ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Burada da belirtmek istiyorum, eğer baharat karışımınız yoksa tuz miktarını ona göre ayarlayabilirsiniz. Ardından patateslerimizi bir ezici ya da bir kepçe yardımıyla güzelce ezelim. Son olarak 5 dal doğranmış maydanozu ekleyelim ve karıştıralım. Yufkalarımızı sarma aşaması için bir kaseye su koyalım. Üçgen parçaların geniş kısmına iç harcımızdan yerleştirip kenarlarını içe kıvırıp uca doğru yuvarlayarak saralım. Uç kısmını suya batırıp yapıştıralım. Tüm yufkaları aynı şekilde hazırlayalım. İsterseniz yumurtanın sarısına da batırabilirsiniz. Kızartma aşaması için tencereye sıvı yağımızı alıp yağ kızınca böreklerimizi içine bırakıp her iki tarafını da altın rengi alana kadar kızartıyoruz. Ve işte çıtır çıtır mis kokulu patatesli sigara böreklerimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.